Merhaba, Davut Hazar ben. Bu yarışmaya zaten 3 senedir aklımdaydı. 5 senedir koşuyorum. 3 senedir aklımda. Zaten bir koşucunun en büyük hayali ultra koşmak. Ultra koşanın en büyük hayali de Tuz Gölü'nde koşmak. Geçen sene kayıt olduğum halde tabii ertelendi. Daha sonraki süreçte ben katılamadım falan ama bu sene tabii 30 kişilik ekibin içinde tabii benim de olmam beni ayrı bir gururlandırıyor tabii. Yani hazırlıklara gelince tabii biz sürekli her sabah antrenmanımızı yapıyoruz. Sanki ertesi gün yarış varmış gibi sürekli bir antrenman programı içinde olduğumuz için ona göre hazırlanıyoruz. Tabii Tuz Gölü'nün biraz daha farklı. Çünkü bir ultra bir yol yarışı gibi değil. Çünkü ultralarda hani dağda olduğun için dereye iniyorsun, tepeye iniyorsun, gölgede koşuyorsun, ağaçların arasından koşuyorsun. Yani bazen o patikalardan geçmek, ağaçların içinden geçmek tabii insana artı bir artı kazandırıyor. Eksi gibi gözükse de çünkü gölgedesin. Ama Tuz Gölü'nde tamamen güneşe maruz kalıyorsun. Sürekli güneşin altında, kavurucu bir sıcağın altında koşmak zorunda kalıyorsun. Hani o yüzden ne oluyor? Biz hafta sonları daha çok sıcak havalarda koşmaya çalışıyorum. Daha uzun ve daha sıcak havalarda ve sırt çantamla antrenman yapmaya çalışıyorum. Daha önceki katılan arkadaşlardan destek aldım mı? Tabii ki. Zaten en büyük kaptan Mahmut Hocam'la çalışıyorum. Daha önce katılan arkadaşları arıyorum. Ne yapmam gerekiyor, ne yemem gerekiyor, ne içmem gerekiyor, hangi CP'de nasıl durmam gerekiyor. Bunların hepsini tek tek soruyorsun. Zaten daha önceki yarışlarda arkadaşları takip ediyoruz. Hadi iyi gidiyorsun, güzel gidiyorsun. Önde şu kadar kişi var, arkada bu kadar kişi var. Yani bence hani çok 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 özel ve çok güzel bir yarış. Yarışta beni en çok zorlayacak açıkçası hani ben daha önce 140 kilometre koştuğum için hani kilometreden ziyade beni en büyük rahatsız edecek ve beni zorlayacak olan tek şey sıcak hava, güneşin altında koşmak. Yalnızlık kilometreden ziyade güneş çünkü insanın enerjisini aldığı için yalnızlıktan korkmuyorum. Çünkü niye korkmuyorum? Çok güzel bir, çok iyi bir buddy'm var. Onunla beraber çok güzel bir yol arkadaşlığı yapıyoruz kendimize. Önce yarışı sağlıklı bir şekilde bitirmek istiyorum. Hedef derken tabii herkesin bir hedefi var. Ama 24 saatin üstüne çıkmamaya çalışıyorum. 24 saatin altı tabii benimdir, hepimizindir. Buradan tüm koşan arkadaşlara, herkese başarılar diliyorum. Uzun etaba da böyle bir yarışı organize ettiği için ve bize böyle bir imkan sağladığı için herkese çok teşekkür ediyorum. Önce sağlık, sonra güzel dereceler. İyi günler. Kolay gelsin diyorum.